Birinci Bayraklı Uluslararası Homeros Edebiyat ve Sanat Festivali yaşama, kente ve insana bakışımızın bir yansımasıdır. Kent hafızasında bu kültürel değeri yaşatmak ve bu festival ile kent kültürüne katkı sağlamak en temel amaçlarımızdan bir tanesidir.
Birinci Bayraklı Uluslararası Homeros Edebiyat Sanat Festivali Onur Ödülü. Dünyanın yaşayan en büyük şairlerinden birisi Adonis'e gidiyor efendim ödül.
Yarını inşa ederken paylaşmayı, birlikte olmayı, bir olmayı hayal ediyorsak, sadece kendi değerlerimizle değil, bu toprakları yurt edinmeden önceki kültürel değerlerimize de, bizi var eden bu değerlere de sahip çıkmamız gerektiğine inanıyorum. Hem bu toprakların evladı, bu topraklarda doğmuş, Batı edebiyatına temel oluşturmuş Homeros'u anmak ve bununla gerçekten dünyaya bir pencere açmak Bayraklımız için vazgeçilmezdi ve bunu sizlerin desteğiyle gerçekleştirdik. Bu emeğinizden, bu katkınızdan, bu desteğinizden dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum.